Selam, yeni videoma hoş geldin. Keyfin umarım iyidir. Bugün Movavi'den çok kolay bir şekilde sinematik bir video yapacağız ve mükemmel olacak. Hemen bunun için şartları söylemeye başlayayım. Bunun için 4 tane şart var. Birincisi arkadaşlar ve en önemlilerinden bir tanesi siyah bar veya sinematik bar. Örneğin şu anda görüyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi bence bayağı bir büyük etki yapıyor. Şu anda ben de yapmasa bile videoda yapacaktır. Ama gerçekten artık alıştığımız için sinemalarda bu siyah barın kullanıldığını gerçekten kendimize sinemada gibi hissediyor olabiliyoruz bazen. Hemen ikincisine geçelim. İkincisi arkadaşlar renk ayarları. Renk ayarları gerçekten önemli. Örneğin gerilim veriyorsanız, yani gerilim filmi yapıyorsanız daha soğuk renkler veya komedi filmi yapıyorsanız çok sıcak renkler kullanmanız lazım. Bu da tamamen insanların renk üstünde psikolojisi mi? <laughs> Öyle bir şey. Tam da hatırlayamadım şu anda. Çünkü arkadaşlar gerilim filmi yaparken çok sıcak renkler verirseniz insanlar belki de gerilmeyebilir. Yani o kadar etkisi olabiliyor. Bir diğeri de arkadaşlar gerçekten müzik. Renk ve videoyu arkadaşlar bu ikinci madde içine dahil ediyorum. Müzik de gerçekten çok önemli bir pay sahibi. Örneğin korku filmlerinden müziği çıkartırsanız ilk korktuğunuza göre o kadar fazla korkmayacaksınızdır. <laughs> Bir deneyin derim. Şimdi arkadaşlar üçüncüsüne geçelim. Üçüncüsü slow motion, yani yavaşlatma. En berbat görüntüyü, yani en dandik görüntüyü bile yavaşlatsanız gerçekten sinematik olarak durur. Yalnız yavaş çekim yaparken önemli olan şeyler yüksek FPS'te kayıt, yani video çekmeniz. Yüksek FPS'te çekince yavaşlatırsanız daha iyi yavaşlar, yani donmadan yavaşlar. Ne kadar yüksek FPS'te video çekerseniz yavaşlık olarak o kadar yavaşlatınca daha iyi olur. Bu telefonlarda da var zaten, yavaşlatma çekime girince genelde çıkıyor. Örneğin benim telefonum 720p'de galiba 960 FPS çekebiliyordu. Yalnız siz bunu yine de 1080 yapın. Kalite düşürene kadar FPS'i hızlandırmaya çalışın. Kalite düşüyorsa onu orada bırakın. Kaliteyi bence düşürmeyin. Şimdi bir diğer maddemize geçelim. Dördüncü madde kare hızı. Evet, kare hızı. Bunun sinematik anlamda ne gibi bir faydaları olabiliyor derseniz, insan gözü arkadaşlar 24 veya 25 kareye alışmış ve filmlerin %99'u, %100'ü hatta 24 veya 25 kare yapılır. Ben şu ana kadar 60 kare yapılan film görmedim. Peki bu kadar nasıl akıcı olabiliyor derseniz de dediğim gibi insan gözü 24 veya 25 kareye alışmış ve filmler de hep öyle yapılıyor. Oyun videoları falan 60 kare çekilmesinin sebebi de oyunla gerçekte olan bir aksiyon çok bambaşka olması. Yani dediğim gibi 24 veya 25 kareye çıkartın. Şimdi arkadaşlar yaptığım videoyu bir izleyin, sonra geliyorum ben.
Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Şimdi de arkadaşlar zaten tamamen aynısını yapacağız. Bu arada videoya başlamadan önce de aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan sosyal medya hesaplarımı da takip edebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ben burada kullandığım tüm araçları veya dosyaları veya videoları hepsini bu klasörde size vereceğim. Sinematik video diye bir klasör var. Bunu aşağıdan açıklama kısmından linke tıklayarak indirebilirsiniz. Şarkısına kadar dahi vereceğim. Bu arada şarkı telifsiz, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi bunu kapatalım ve montaj programımızı açalım. Sonra bunu biraz küçültelim ve klasörümüzü buraya sürükleyelim ve hepsi atılsın şöyle. Bu arada siz de şöyle 1 ve son 2, 3, 4 gibi rakamlar verirseniz daha kolay yaparsınız, kafanız karışmaz. Mesela ben bunu birinci video ve sonuncu video olarak kullanacakmışım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 falan diye gidiyor. Bence siz de böyle yapabilirsiniz. Yani daha kolay olur montaj açısından. Şimdi arkadaşlar ben ilk videoyu atayım bir. Diğerlerini de sıra sıra atacağım ben şimdi. Benim şu anda video atma işlemlerim bitti. Hemen CTRL scroll'la küçültüyorum. Ve buradan artıya basıyorum. Video parçası ekleye basıyorum. Şuradan sinematik bara atıyorum. Ve şöyle sonuna kadar sürüklüyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şu anda sinematik bar oldu. Bunu sadece atmanız gerekiyor. Maalesef Movavi'de böyle hazır olarak sinematik bar bulunmuyor veya efekti. Ben bunu kendim yaptım ve size de sunuyorum zaten ücretsiz olarak. Şimdi arkadaşlar şarkımızı atalım. Şu artıya basıp buradan şarkımızı hemen atalım. Sonra şunu da açalım. Şuradaki arkadaşlar görüyorsunuz bu işaret. Bu işaret önemli. Sizin videolarınızda optimize olarak çalışmasını sağlıyor. Örneğin videoyu kestiniz falan. Sonra bu rastgele böyle mesela burada kalabiliyor. Bunu açarsanız böyle bir problem yaşamıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi şuradan bağlanıyor zaten. Şimdi arkadaşlar diğer bir adım olarak da şu alttaki videoların seslerini seçiyorum. Ben şu anda ses istemediğim için sağ tık sesi ayıra basıyorum ve tekrar boşluğa tıklıyorum. Şu sesleri seçiyorum ve delete veya klavyeden delete veya şuradan sili seçebilirsiniz. Sesler yok oldu. Şimdi CTRL scroll'la biraz büyütüyorum. Şimdi arkadaşlar buna çift tıklıyorum. Sinematik bara veya siyah bara. Buradan açılmasını örneğin 0.50 yapacağım. Sonra videomuza şöyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar burası animasyonlu bir şekilde gelecektir. Bakalım. Gördüğünüz gibi şarkıyla da biraz tam uyuyor. Yani şarkı da biraz sonra geldiği için bu da biraz sonra geliyor. O yüzden bence güzel olabilir. Şimdi CTRL scroll'ı biraz büyütelim. Sonra başlatalım.
Bakın şarkı şurada yükselmiş ve şurayı alacağım. Buraya sağ tık yapacağım. Böyle yapacağım veya CTRL B'de yapabilirsiniz. Sonra bunu seçip sile basacağım. Şimdi bakalım. Bu arada bunları yavaşlatmayı unuttuk. Hemen hepsini yavaşlatalım şöyle. Ben bir tek şu görüntüyü %70 yavaşlatacağım. Bu görüntü biraz çünkü FPS'i az olan bir görüntü. O yüzden çok yavaşlatınca kötü olabiliyor. Hemen hepsini seçip buradan ayarlar sekmesine basacağım. Buradan hepsini %60 yapacağım ben. Yani 0.6x oluyor. Bunu 0.5 falan da yapabilirsiniz. Ve şunu da üstüne çift tıklayıp bunu da %70 yapacağım. Diğerlerinden farklı olarak. Şimdi tekrardan başlatalım. Bakın gördüğünüz gibi daha demin %100'de, o yüzden burası hemen değişti. CTRL B yapalım tekrardan. Şunu seçelim ve sile basalım. Burada biraz sıkıntı olmuş. Şunu biraz daha şöyle yapalım. Aynen şu anda iyi. Gördüğünüz gibi yavaşlatınca hemen sinematik bir görüntü oluşmaya başladı. Örneğin şöyle. Şuradan bölelim. Sağ tık böyle yapıyorum ben. Sonra şunu seçip sile basalım. Bakalım nasıl olmuş. Şuradan biraz daha uzatalım şöyle. Şurada bir geçiş yapalım. Yani burayı bölelim ve burayı silelim. Gördüğünüz gibi yavaşlatılmış görüntü gerçekten de sinematiklik katıyor. Şurayı yapalım bir. Şu biraz az kaldı. Burası biraz uzun olabilir. Yalnız burası bayağı uzun çıktı. Ben şuralarda bir yerde böleceğim. Şurada bir bölelim. Burada küçük bir yükselme oluyor. Şurayı del yapalım. Şurada küçük bir yükselme oluyor. Burayı da böyle yapıp del yapalım, yani sil. Gördüğünüz gibi bu biraz kötü çekilmiş oldu. Zaten belli oluyor. Şurada da küçük bir yükselme var. Orayı da hemen sağ tık böyle yapıp bu parçayı da silelim bakalım. Gördüğünüz gibi son olarak da bu geldi.
Şuralarda da böl yapıp burayı da silelim arkadaşlar. Sonra bunu da videonun sonuna kadar yani şu videonun sonuna kadar devam ettirelim. Bu şarkıyı da şöyle devam ettirelim. Sonra mesela şuradan sağ tık ses noktası ekle, sağ tık ses noktası ekle yapayım. Bu arkadaşlar sesin yavaş yavaş azalmasına veya çoğalmasına neden olur. Şimdi bunu hemen kısalım şöyle. Sonrasında ise mesela şu sesi de %75-81 civarı yapabiliriz. Bakalım nasıl olmuş. Şu anda arkadaşlar aslında güzel oldu ama sinematik bar pardon ekran siyahlaşmadığı için çok güzel durmadı. Bunun üstüne çift tıklayarak bunun kararmasını verebiliriz. Örneğin şöyle 2 saniye bakalım şimdi nasıl olmuş. Şu anda bence fena olmadı. Tam olarak sinematik bir kapanış yaptık. Şimdi arkadaşlar başta da dediğim gibi tek madde kaldı zaten. Bunların rengini ayarlama. Rengini ayarlamayı da hemen şöyle 4 kutucuğa basıyoruz. Renk ayarlarına geliyoruz. Burada birkaç tane hazır renk ayarları var. Yalnız siz buradan geliştirilmişe basıp da kendiniz de yapabilirsiniz. Ben şimdi örneğin şuna gerilim vereyim. Bakalım nasıl oldu. Gerilim kötü oldu. Arkadaşlar ben buna romantik verdim. Sonra buna geçiyoruz. Buna gerilim güzel olabilir. Gerilim kötü oldu buna. Ben bunu arkadaşlar dram attım. Sonra bir diğerine geçelim. Bu arkadaşlar bence bunun rengi fena değil. Romantik. Bu fena değil. Buna arkadaşlar zaman yolculuğu verdim. Şöyle bir görüntü oluştu. Buna gelelim. Buna arkadaşlar gizem verdim. Şöyle şuradan gizemi verdim. Bir diğerine geçelim. Buna da arkadaşlar şöyle gizem verdim. Bir diğeri. Buna arkadaşlar dram verdim. Bir diğerine zaten buna başta da romantik vermiştik. Hemen buna da romantik verelim. Bakalım kapanış falan. Bence arkadaşlar böyle renk ayarlarını da yapınca gayet güzel bir görüntü oluştu. Şimdi çıkartmada sıra. Dediğim gibi 24 veya 25 kare yapmanız lazım. Dış aktara basıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan videoyu seçiyoruz. MP4 oluyor. Buradan geliştirilmişe basıyoruz. Buradan 29.97 yani 30 FPS'tir şu anda. Ben bunu 25 kare çıkartacağım. Buradan kalitesini yüksek yapabiliriz. Tamama basıyoruz ve başlata bastığımız zaman çıkmaya başlayacaktır. Buradan da bu arada adını girebiliyoruz videonun. Buradan da nereye kaydedileceğini girebiliyoruz. Render süresi de tamamen bilgisayarınızın performansına göre değişir. Ama 1-2 dakikalık video yaptıysanız en kötü bilgisayarda bile 5 dakikayı geçmeyecektir diye düşünüyorum. Geldik videonun sonuna. Videoyu umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bence bu yöntemle çok güzel videolar çıkartabilirsiniz siz de. Gördüğünüz gibi ben çok kısa bir sürede yaptım bu videoları. Siz de çok kısa sürede böyle videolar yapabilirsiniz. Ve Movavi'nin renk ayarları kötü olduğu için geliştirilmişten de yaparsanız çok daha iyi olur. Ben şu an onunla çok uğraşmak istemedim açıkçası. Bu arada renk ayarlarını iyi yapan bir uygulama istiyorsanız da DaVinci Resolve'la profesyonel işlerde yapabilirsiniz.
Ve bu tür videoların devamını istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Zili de açarsanız sevinirim. Aşağıdakileri tıklayın işte. Anlamadığınız kısım olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Yeni video fikirleriniz varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın. Aşağıda linkleri var onların da. Benden bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.